Ben burada 17 yıl okul müdürlüğü yaptım. Şehirdeki bir vatandaşımız yani 1 kilo soğana muhtaç.
Tabii kiralar aldı başını gidiyor. Evet. Bu iktidarın bunu bir daha yapabilmesi mümkün değil. Yani AK Parti iktidarının artık bu memlekete söyleyecek yeni bir sözü kalmadı. Bir enerjisi de kalmadı. Öyle kuru hamasetlerle de bizlerin duygularını istismar etmesine müsaade etmeyelim ne olur.
70 lira bir fiyat belirledi. Alın terini karşılamıyor. Yani alın terinin hiçbir kıymeti yok. Vatandaşın durumu bu şu anda.
İçin çalışıyoruz. Gençlerin burada kalması lazım. Çocuklarımızın memleketlerinden ümitlerini kesmemeleri lazım. Bunun için bir el birliği lazım. Birlikte bu işin altından kalkmamız lazım. Kapı kapı geziyoruz. Çalmadık kapı bırakmayacağız. Tutulmadık el bırakmayacağız Allah'ın izniyle.
Düzelteceksiniz demiyorum. Ben söylüyorum.
Senin de biz çok Biz de onu düzelteceğiz.